Yüzde altmış, o yüzde altmış üçlük, o yüzde altmışlık rakam karın yüzde altmış üçüdür.
Neydi? Net bir şekilde. İnşaattan bahsedelim abi. İnşaattan devam. Ya biz o işte ama sıkıntı öyle.
Evet.
Söylemek istediğim belki teknik olarak eee eksiğimiz o.
Karın yüzde altmış üçüdür.
Evet, eee karın yüzde altmış üç.
Aynen, aynen başkanım.
Yani şu anda bize net bir şekilde yapılan
Karın yüzde altmış üçü.
Biliyorsa yanlış.
binalardan yüzde altmış altısı kime kalıyor? Yüzde otuz küsürü kime kalıyor?
altmış üç.
Bina neyse yani oran.
Hayır hayır öyle bir şey yok.
Onu bir şekilde net bir şekilde.
Aslında bu rakama takılmamamız gerekiyor.
Maliyetini düşeceksin, ondan sonra.
Bir dakika ama biz hep
Şimdi
yirmi üç tane daire var.
binalar açısından soruyoruz.
Volkan Bey biz biz
İsmail abi maliyetini düşeceksin, ondan sonra belediye veriyor.
Ya bir şey diyoruz.
Şey, eee
Maliyet demedim ben.
Volkan Bey biz şunu anladık.
Volkan Bey, Volkan Bey dinler miyiz?
Yani on daireden altı tanesi belediyemize kalıyor, dört tanesi e, yüklenici firmaya kalıyor.
Dinliyorum.
Biz onu anladık yani.
Tamam. Şimdi onun ben sayısını...
Şimdi sizin altmış üçe otuz dört dediğinizde biz onu anladık veya otuz yedi dediğinizde.
Yok yok. Onun ben sayısını çıkartacağım şimdi. Yani ben tabii bunu e, tek tek toplamadığım için söylüyorum.
Yani önemli değil, değişsin yani.
yirmi tane dükkan var mimari projesine göre. Bu yirmi dükkanın dördü belediyenin. Ama bunu dükkan sayısı olarak ne olur düşünmeyin. Çünkü burada asıl önemli olan metrekare. Yani yirmi dükkan var ama kaç metrekare? Kaç metrekarenin kaçı belediyeye düştü? Bizim burada aslında konuşmamız gereken metrekare.
Onu da
Dükkan
Tamam, onlar da
söyleyin.
sayısı değil.
söyleyin.
Onu da söyleyin.
Onlar da söyleyin.
O civarında, yani yüzde otuz beş civarında. Tüm projenin, tüm projenin yüzde otuz beşi net belediyeye geliyor.
Efendim bunu da söyleyin.
Belediye.
Net yüzde otuz beş belediyeye geliyor.
Yani yüzde otuz beşe inşaat vermiş gibi bir var.
Aynen.
Evet, doğru.
Net yüzde otuz beşi belediyenin. Yani daire sayısının yüzde otuz beşi belediyenin.
O zaman iş tersine döndü şimdi. otuz beşe altmış dört oldu yani.
Niye? Hayır, bakın biraz önce dediğim gibi konuşulan yani yüzde altmış üçe yüzde otuz yedi kar üzerinden hesapladığımız rakam. İnşaatın toplam getirisini düşünün otuz dört milyon. İçinden kemiğini çıkartın. Yani on sekiz milyonluk maliyetini çıkartın. on altı milyon. on altı milyon paylaşılacak kısım var. on altı milyonun on milyon küsürü belediyeye, altı milyon küsürü müteahhite.
Abicim,
Bu üzerinden bakarsanız yüzde altmış üç belediye, yüzde otuz yedi müteahhit.
arsanın değeri ne kadar?
Arsanın değeri.
Ben arsayı satmış olsam belediye olarak kaça satarım?
Hemen söyleyeyim size arsanın değerini. Biz bunun e, kıymet takdirini yaptırdık. Dörtyol Asliye Hukuk Mahkemesi'nden, kusura bakmayın evraklarım biraz karıştığı için bulmakta zorlanıyorum.
Kafandaki rakamı söyle, önemli değil.
altı milyon. beş milyon sekiz yüz küsür.
Düşük değil mi Avukat Bey? O fiyat çok düşük değil mi yani?
Toplam değer.
Çok düşük.
Mahkemenin yaptığı, mahkemenin yaptığı hesaplama.
Fiyat yani. Değeri daha çok olması lazım.
Yani mahkemenin yaptığı hesaplama. Bu dediğim gibi bizim, bizim değil.
Biz başvurumuzu yaptık hukuki süreçte.